Lekad halaknel insane fi ahseni takvim. Biz insanı en yüksek, en kalite, en üst düzey seviyede yarattık. Sonra onu aşağıların aşağısına indirdik diyor. Thumma radednahu esfele safilin. Ama bu kendini alçaltanlar için Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Aşere-i Mübeşşere, Ashab-ı Kiram, büyük imamlar, ulema, bunlar evliya, Hasan-ı Basri, Rabiatül Adeviye, Abdülkadir Geylani, İmam Rabbani, arkadaşlar Ahmet Yesevi, Yunus Emre, Mevlana, bunlar hep üst düzey. Bunlar hep ahsen-i takvimin üst sınırlarını zorlayan insanlar. Yani insan kalitesinin zirvesinin de zirvesini zorlayan insanlar. Size bir örnek vereyim. Rabiatül Adeviye çocuklar büyük evliyadan bir kadın. Bir gün bir Kur'an ayeti duymuş. Ve lahmi tayrin mimma yeştehun demiş, hafız öteden okuyor. Onlara cennette canlarının istediği kuş etleri. Kadın bunu duyunca ne demiş biliyor musun? Ya, oh ne güzel, cennette dilediğimiz gibi kebap, kuş eti, bıldırcın eti dememiş. Ya Rabbi biz bıldırcın etleri istemiyoruz, biz cemal aşıklarıyız demiş. Senin cemalini istiyoruz. Ama çocuklar size bu şimdi masal gibi gelir. Çünkü cemal ne abi, ne ayak, cemal neymiş diyeceksiniz. Ben size bir gün cemali anlatayım. Allah'ın, Rabbimin hani tavsif edilemez, izah edilemez bir güzelliği var. Bütün kainat oradan gelmiş. Biz seni istiyoruz diyor. Bizim onunla bununla vesaire de. Yani çok yukarılarda yaşamışlar. Biz buna çalışmalıyız. Yani herkes aşağı düşürülmüyor, onu diyecektim. Yani esfel-i safiliğine inmek veya âlâ-yı illiğini yine en yukarıya çıkmak ya da 1000 altın sermaye ile geldik. Bunu çarçur etmek de bizim elimizde. Bu 1000 altını 1 milyon altına çıkartmak da bizim elimizde.